Dağıtacağım orayı. Hale bak. Böyle mi baktılar sana? Ya ne tembih ettim ben onlara?
Ben saldım abi. Toparlarım. Döndüm ya. Sahi. Şoförün yanında soramadım. Sen niye beni apar topar çağırdın?
Geçelim de içeriye. Konuşuruz.
Bunlar kim ya?
Hmm. Filmciler. Onlara da bir yüz verdik ya. Kuyruk gibi ayrılmazlar peşimizden. Arkadaşlar böyle fotoğraf çekmeyin her yerde ama. İnin aşağıda bekleyin.
İlk ne zaman İstanbul'a geldiniz Ramiz Bey? Serüveniniz nasıl başladı?
İlk bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaydı. Arkadaşlar biraz müsaade edin. Bir saat sonra devam edelim. Geç otur konuşalım çocuk. Hmm. Şey...
Giremezsin. Nasıl giremem ben her zaman Arkadaşlar zorla çıkarma, yasak.
Bütün masalar dolu birader. Bütün masalar dolu birader.
Ama her yer zorla çıkarma, çık dışarı.
Hatırladın mı? Seni de almamışlardı ilk geldiğinde. İstanbul'un en baba, en tepe yerine götür demiştim beni. Niye geldik abi buraya dedim. Bu masaya baktın şöyle bir. Hatırlıyor musun ne dedin? Benim, Benim olacak şeye alıcı gözüyle bakmayan.
Ne oldu çocuk? Söylesene.
Yok be abi. Mutluyum bakma. En tepeye çıkacağım diyordum. Bir kayboldum ortalıktan. Baksana. Nüfuzlu konuklar, gazeteciler, fotoğrafçılar, filmciler, korumalar, herkes. Herkes dört dönüyor etrafında.
İstedim aldım. Fena mı oldu?
Olur mu?
Onu seyretmeye geldim buraya. Yükselmeni. Ama bir şey unutmuşum. Kendimi. Birlikte çıktık yola. Senin hiçbir şeyin yoktu. Şimdi her şeyin oldu. Benim her şeyim vardı. Param, nüfuzlu bir ismim, ailem. Şimdi hiçbir şeyim kalmadı. O hariç. Olsun be abi. Varsın hiçbir şeyim kalmasın. Selma var ya. Bu kadın var ya. Bu kadın benim her şeyim Ramiz abi.